iki bin yirmi beş yılında terazi burçlarını neler bekliyor? Şimdi detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Önce şanslı olduğu alanlardan başlayalım. Daha sonra da zorlanabileceğiniz alanları sizlere aktaralım. Jüpiter, bolluk bereketin gezegeni, bizim şanslı olduğumuz alanları gösterir. Haziran ayına kadar Jüpiter ikizlerde transit edecek. Daha sonra yengeçe transit edecek. Bu demek oluyor ki sizin için Haziran ayına kadar eğitim, öğretim, sosyal medya, yayıncılık, yabancılar, yurt dışı ile alakalı konulardan şanslar, fırsatlar var demektir. E, bol bol seyahat edebilirsiniz, tatil planları yapabilirsiniz. Ve Mars Retrosu ile birlikte de bunu özellikle büyük bir işe başlayacaksanız yurt dışıyla, yabancılarla ilgili, eğitimle ilgili, e, hukuksal konularla alakalı Nisan ortasından sonra yapmanızı öneriyorum. Çünkü retrolar var. Mars ortasına kadar retrolar biraz iniş çıkış yaşatabilir. Yılın ikinci yarısında Jüpiter sizin kariyer alanınıza geçecek. E, iş hayatınızda desteklenme olacak. Beklediğiniz iş konularıyla alakalı genişleme, aileden destek almayla alakalı gündemler olacaktır. Jüpiter Yengeç sizin emek verdiğiniz konularda ilerleme, genişletme potansiyeli sağlayacak. Aynı zamanda tutulmalara doğru şöyle ilerlediğimizde tutulmalar Balık Başak aksında olacak biliyorsunuz ki ve sizin altı on iki aksınızda olacak. Bu ne demek oluyor? Ee, tutulmalar sizlere şunu mesaj veriyor aslında. Geri planda kalmayın, ön plana çıkın. Yani biraz daha içe doğru saklanma, geri planda kalma isteğiniz olabilir. Ama diyor ki görev bilinciyle, hizmet bilinciyle odaklan işlerine diyor. Şimdi Güney düğüm Başak on ikinci evinizde. Bu demek oluyor ki aslında bazı kişilerin, terazilerin sağlıkla alakalı gündemleri olma potansiyeli var. Sağlıkla ilgili gündemleriniz olursa bunu yılın ikinci yarısında çözüme kavuşturacağınızı söyleyebilirim. Olası bir sağlık sorununda şu anki e, gelişmelere göre bunun tedavisinin olabileceğini, iyileşme potansiyelinin olabileceğini işaret eden sembolizmalar var. Ve iş hayatından, yanınızdaki çalışan kişilerden fayda ve destek görme potansiyelinde olacaksınız. Maddi konularda da ilerleme sağlayacaksınız. Peki, şimdi teraziler için hangi konular önemlidir? İlişki konuları önemlidir. İlişkiler nasıl olacak? Şimdi hangi yaş grubunda olduğunuza göre bu yorumlar biliyorsunuz ki değişiyor. Şimdi Satürn Koç'ta, Neptün de Koç'ta ve bu sizin için oldukça önemli. Yılın ortasında Satürn ve Neptün Koç burcunda transit edecek ve sonraki yıllara da aslında bir hazırlık yapacak. Evlilik evinizde bir durum var. İlişkilerle alakalı bir problem olabilir. Buranın yorumu bu şekilde değerlendirilebilir. Burası biraz daha ilişkilerle ilgili hayal kırıklığı ile alakalı gündem olabilir. Peki hiçbir sorunuz yoksa ilişkilerle alakalı. Mesela eşinizin hayatıyla ilgili, işiyle ilgili herhangi bir gündemle uğraşabilirsiniz. Eşiniz işiyle ilgili çok yoğun çalışabilir. Bu nedenle evliliğinizde biraz mesafe olabilir. Belki az görüşmeler olabilir. Buna benzer e, gündemler olabilir. Bekar olanlar açısından ikili ilişkilerle alakalı Gerçekten öğrenmeniz gereken şeyler olduğunu söylüyor. Terazi biraz daha ben demeyi öğrenmesi gereken durumlar var. İlişkilerle alakalı pürüzler olabilir. Tabii ki bu haritanıza göre değişir ama özellikle iki bin yirmi beş yaz aylarında ikili ilişkilerle alakalı zaten geçmiş yıllarda problem yaşıyordunuz, onu biliyorum ve bunlarla alakalı da aslında devam eden iki bin yirmi beş yılında da ilişkilerle alakalı problem olabilir. Lakin bazı kişiler, bazı teraziler için evlenme veya çocuk sahibi olmayla ilgili gündemler de olabilir. Yani bu harika bir gündem gibi değil de hani bazı haritalarda destekleyici etkiler varsa ancak o şekilde olabilir. Yani teraziler evlenecek gibi bir açıklamadan gitmiyorum aslında. Ama bazı kişilerin çocuk sahibi olmayla alakalı böyle bir açıları var. Ondan bahsedebiliriz. Peki teraziler için kötü bir yıl mı? Ona bir bakalım aslında bir taraftan da. Teraziler için aslında işte Plüton Kova destekliyor, Uranüs İkizler destekliyor. Aslında teraziler hareketlenmeye başlıyor. Uzun yıllardır pasif kaldığınız konularda hareketlenmeye başlıyorsunuz. Bunlar e, öğrenmek, araştırmak, seyahatlerle alakalı bir gelişim aşamasında olduğunuzu gösteriyor. Plüto aşk evinizde, aşk alanlarıyla alakalı bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bu kalıcı bir ilişki olabilir ama bunun içerisinde iniş çıkışlar da olabilir. Terazi için iki bin yirmi beş yılındaki döngüsü aslında değişeceğini işaret ediyor ama buradan bir video ile özetlemek gerçekten çok kolay değil. Çünkü jenerasyon gezegenleri dediğimiz gezegenlerin değişimleri var. İşte ay ay değişimler var. İşte yaz aylarındaki enerji çok başka. İşte sonbaharda, ilkbaharda bambaşka. Ee, o nedenle hani benim teraziler için önereceğim konu şu olabilir. Kariyeriniz için e, daha net bir şekilde ben diye durabilmek için, ben diyebilmek için aslında yeni hedefler belirlemenizi öneriyorum. Teraziler için aynı zamanda işte çalışma hayatıyla alakalı destekleme etkisi var. Ee, geri planda kalmayın. Kaygılardan uzak durun. Biraz kaygılar yine risk oluşturabiliyor Güney Düğüm Başak'la. Çok yoğun çalışabilirsiniz. Bu size iyi gelecek bir şey, kötü bir gelecek bir şey değil. Ama ilişkilerde kesinlikle bir e, sınır koymak, kural koymak gerekliliğinden bahsediyor sistem aslında bize. Buna dikkatli olmak gerekiyor. Diğer taraftan aslında sizin için işbirliği yapmakla alakalıdan ziyade ben işime, görevlerime odaklanıyorum, sağlığımı e, tamir ediyorum gibi bir noktadan ilerlemek çok daha iyi olacaktır. E, Venüs Retrosu olacak Nisan ayında. E, zaten hani retrolar devam ediyor Mart Nisan şeklinde ama Nisan on üçe kadar ilişkilerle alakalı pürüzler daha yoğun olabilir. Şimdi eğer ki siz belli bir aşamada, işte boşanma aşamasındaysanız örnek veriyorum. iki bin yirmi beş bunu size taşıyacaktır arkadaşlar. Veya ortaklı bir işiniz var, ortaklı bir iş yapıyorsunuz. Ortaklı işte kural koymak zorundasınız. Ortaklı işte işlere başlarken böyle uyum analizi Araştırmanızı öneriyorum. Yani e, ortaklı işler hattında böyle biraz pürüzünüz olabilir. İşbirliği yaptığınız kişilerle pürüzleri olabilir. Ben terazilere hani karşısındaki kişilerle işbirliği yapacağında kural, sınır koyması gerekliliğinden bahsedebilirim. İlerlemesi olacak. Yeter ki terazi şu, şimdi terazinin davranışsal modunda şey vardır. Hep diğerleriyle bir arada olmak, işbirliği yapmak, ilişkiler odağında olduğu için orası onu biraz e, bazen geri çekiyor. Hani burada beklentiyi diğerinden çekersek, kendimize odaklarsak ilerleyeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Ama diğerinden duyduğunuz beklentilerin karşılanma potansiyeli çok yok. Yani bu durumu böyle özetleyebilirim size. Evet, umuyorum ki iki bin yirmi beş yılında hedeflerinize, hayallerinize ulaşırsınız. Şahane bir yıl olur sizin için sevgiler.